Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine Vodafone'da bedava internet yapacağız. Arkadaşlar, bundan önceki yaptığım video fix yedi. O yüzden kusura bakmayın. Ama şu anda bu yaptığım güncel. Bunun için arkadaşlar ilk önce e, internet üzeri e, Vodafone Yanım'dan eski sürümünü indirmeniz lazım. Şu anda bende olan o. Eski sürüm indiriyorsunuz. Yani bende yenisi de var ama bu eskisi. Siz internet üzerinden Vodafone yanımda eski sürüm deyin, deyin arkadaşlar, karşınıza çıkacak. Ondan sonra şuradan üç noktadan ek paketlere giriyorsunuz arkadaşlar. Ek pakete girdikten sonra internet, şurada da konuşma var. Bu konuşmaya bakın arkadaşlar, en başta konuştur, konuşturan arama asistanı arkadaşlar. Bunu yapıyorsunuz arkadaşlar. Bakın yedi gün geçerli üstüne bir gigabayt hediye ediyor arkadaşlar. Zaten para yemiyor sizden. Ee, yedi gün geçerli bir gigabayt ediyor. Bunu bir iki üç defa yapıyorsunuz, ondan sonra olmuyor. Çünkü Vodafone artık uyanmış ama yine iki üç gigabayt kesin veriyor. Ee, ama ondan sonra vermeyecek. Mesela ben yaptığım için şu anda bana vermeyecek. Bakın satın al diyorum. Gördüğünüz gibi vermiyor bana. Çünkü ben daha önce yaptığım için. Siz de böyle yapın arkadaşlar. Ondan sonra eğer böyle derse yani yap, ben yapın, yap, yani size verene kadar yapın arkadaşlar. Ondan sonra zaten yapamazsınız. Böyle arkadaşlar. Eğer olursa yani bir iki gigabayt kesin veriyor. Olursa bir like'ınızı bir abonenizi alırım arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.